Selam bahis severler, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Ben İlhan Kavut. Bugün 5 Kasım Cumartesi maçlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Bülten çok güzel, çok kalabalık, çok maç var. 20'ye yakın maç çıkarttım ama 10 tanesini, 10 tane ideal tercihi anlatmak için buraya not aldım arkadaşlar. Geri kalan tahminleri de Telegram grubumuzdan bahsedeceğim. Orada da vereceğim. Oraya da bekleriz arkadaşlar. Orası da ücretsiz kanalımız. Videonun açıklama kısmında linkimiz mevcut. Orada neler yapıyoruz? Ufak bir göstereyim arkadaşlar. Kuponlarımızı buradan göstereyim. İrfantino orada kendi tahminlerini veriyor. Basket kuponları veriyor. Ben de canlı tahminler veriyorum. Canlı maçlar veriyoruz. Yüksek oranlı canlı maçlar yakaladığımız zaman oradan da paylaşıyoruz. Oraya da gelmenizde fayda var diye düşünüyorum. Zaten ücretsiz Telegram kanalımız. Linkimiz de mevcut. Oraya da bekleriz arkadaşlar. Dediğim gibi 10 tane maç seçtim. İdeal tahminlerden 10 tane güzel maç seçtiğimi düşünüyorum. Yüksek oranlar vurmaya çalıştım yine. İlk maçım İngiltere Championship'ten. 3 tane maç seçtim Championship'ten. Hollanda'dan 2 maç seçtim. Hollanda'yı bu hafta Eredivisie'yi MBS 3 yapmışlar. Yine iddianın saçmalığı. Yine iddianın bir oyunu. Neden Hollanda'yı 3 maç yaparsın, MBS 3 yaparsın anlamıyorum. Hollanda Ligi amatör lig mi? Onu bir sorgulamak lazım. Demek ki çok para kaybediyorlar Hollanda'dan. O yüzden böyle bir şey yapmışlar. İngiltere Championship 2 maç. Diğerleri de Fransa'dan ve İngiltere Premier Lig'den maç aldım arkadaşlar. İlk maçım Championship'ten Middlesbrough Bristol City'yi ağırlıyor. Middlesbrough Bristol City maçlarını genelde değerlendiriyoruz arkadaşlar. Hafta içi de vermiştim. Middlesbrough maçında Hull City 3-1 yendi. Onda da karşılıklı gol var önermiştim. Hull City evinde çok gol yiyordu demiştim. Yine 3-1 ile maç üst oldu ve karşılıklı gol var geldi. Tahminimiz tutmuş oldu. Bristol City'de kendi evinde Sheffield United'da yenildi 1-0. Gol atamaması normal. Sheffield United bu ligin iyi takımlarından. Yani kırmızı kart da gördü zaten o maçta. O yüzden gol atamaması normal sonuçlanabilir. Ama bu maçta Middlesbrough'a deplasmanında gol atacağını düşünüyorum. Maç karşılıklı gol vara gidecek. Sonra da üste gidecek diye düşünüyorum. İlk önce karşılıklı gol var tercihim olacak 1.58 orandan. Sonra denemek isterseniz yeni oyun karşılıklı gol var ve 2.5 üst deneyebilirsiniz oran arttırmak için. Ama ilk önce karşılıklı gol var oynayalım. 1.58 orandan aklınıza yatıyorsa bunu değerlendirin arkadaşlar. İkinci maçım arkadaşlar Millwall Hull City. Hull City bayağı kötü gidiyor arkadaşlar. Deplasmanda kazanıyor, kendi evinde kaybediyor. Hafta içi yine kendi evinde Middlesbrough'a kaybetti 3-1 ile. Millwall'da Birmingham deplasmanında 0-0'la döndü. Ama bu maçta Hull City'ye rahat gol atacak diye düşünüyorum. Hull City açık futbol oynuyor. Gol atmaya çalışıyor. Deplasmanda da atıyor. Daha rahat oynuyor deplasmanda. Kendi evinde daha kısır, daha zor gol atıyor diyebilirim. O yüzden onlar da Millwall'a gol atabilir diye düşünüyorum. Maç ama üste gidecektir. Çünkü Millwall üstüne gelen Hull City'ye 3 tane de atabilir. O kadar tehlikeli bir takım. O yüzden 2.5 üst önereceğim. Oran 1.89. Yani yüksek de oran vermişler. İyi oran vermişler. Oran belirleyici arkadaşlar. Biraz yüksek oran açmış bu maça. Yani 2.5 üst önereceğim. Aklınız yatıyorsa 2.5 üst olarak değerlendirebilirsiniz. Kuponumuzu da ekleyeceğim arkadaşlar bunu. Videonun sonunda yine 3 tane kupon olacak. Sürpriz maçlardan sürpriz tahminler de paylaşacağım. Videonun sonuna kadar da gelmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Diğer maçım yine İngiltere Championship'ten Swansea kendi evinde Wigan'ı ağırlıyor. Wigan bu sene çok kötü arkadaşlar. Düşme potasında şu an 22. sırada. Neredeyse en çok gol yiyen takım, 26'da gol yemiş arkadaşlar. Swansea kendi evinde iyi oynayan bir ekip. Ortalama 2 gol 3 gol atıyor. 3 golü bile zorluyor. Wigan da aksine deplasmanda 2 gol yiyor arkadaşlar. 2'den aşağı gol yememiş deplasmanda da. O yüzden ben Swansea'den galibiyet bekliyorum. Swansea'nin galibiyet oranı 1.71. Kazanacağını düşünüyorum. Ama oranı bir tık arttırmak için ben Swansea'den 2 gol bekliyorum arkadaşlar. Ev 1.5 üst önereceğim. Aklınıza yatıyorsa Swansea'den 2 gol alabilirsek 1.86 oran var. Aklınıza yatıyorsa bunu böyle değerlendirmenizi tavsiye ederim. Veya direkt galibiyetini de değerlendirebilirsiniz. 1.71'de onun oranı var. Aklınıza yatıyorsa bunları değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Benim ideal tercihim ev sahibi 1.5 üst olacak. Buradan geçelim İngiltere Premier Lig'e. Manchester City evinde Fulham'ı ağırlıyor arkadaşlar. Manchester City son haftalarda biraz zorlanıyordu. Zor gol atıyor. Ama bu maçta bol gol izleyeceğimizi düşünüyorum. Fulham çünkü öyle ekstra defans yapan bir takım değil. Aksine golü arayan bir ekip. Deplasmanda da olsa gol arayan, açık oynayan bir ekip arkadaşlar. Zaten Fulham Premier Lig takımıdır. Düşmüştü ligden. Tekrar buraya geldi. Ligde de kalacak bence. Şu anda zaten 7. sırada. Fulham deplasmanda Manchester City'ye zorluk çıkartacaktır. Onlardan da bir gol görebiliriz. Karşılıklı gol var oranı 1.71'dir arkadaşlar. Bunu deneyebilirsiniz. Bir tık olarak arttırmak için de ben ilk yarı 1.5 üst deneyeceğim. Çünkü City standart bir şekilde ilk yarı 2 gol atıyor. Eğer standart futbolunu oynarsa 2 tane gol atar diye düşünüyorum. City kendi başına ilk yarı 1.5 üst yapabilir. İlk yarı 1.5 üst oranı 1.61 arkadaşlar. Aklınız yatıyorsa ilk tercihiniz bu olabilir. Sürpriz bir tercihim de var bundan. Yine videonun sonunda bahsederim onun oranlarından da. Ama ilk tercihim ilk yarı 1.5 üst olacak. Fulham da ilk yarı gol atarsa ilk yarı 1.5 üstümüz daha rahat gelir diye düşünüyorum arkadaşlar. Aklınıza yatıyorsa dediğim gibi ilk yarı 1.5 üst veya karşılıklı gol var değerlendirebilirsiniz. Diğer maçım arkadaşlar Hollanda Eredivisie'den Vitesse kendi evinde Sparta Rotterdam'ı ağırlıyor. Dediğim gibi bu maça MBS 3 açmışlar bu hafta. Ama ilerleyen haftalarda yine 2'ye düşürürler diye düşünüyorum. Aslında MBS tek olması lazım ama iddaa önce 2'ye çıkarttı. Bu hafta da 3'e çıkartmış. Bu tür saçmalıklar zaten bir tek Türkiye Ligi'nde olur arkadaşlar. Vitesse lige çok kötü başlamıştı. Ligin ilk başlarında sürpriz mağlubiyetler aldı ve onların oranlarını hep değerlendirdik biliyorsunuz. Ama son 2-3 hafta artık biraz toparlanır demiştim ve galibiyetler de aldı zaten. Kendi evinde de son hafta zayıf Emmen'i yendi 2-1 ama ondan bile gol yedi. Yani ligin en kötü takımı Emmen, ondan bile gol yedi arkadaşlar. Bu hafta Rotterdam'dan gol de yiyebilir. Ama maçın ben üste gideceğini düşünüyorum. Vitesse kendi evinde hızlı oynuyor. O yüzden puan alması için baskılı da oynayacaktır. Rotterdam'da gol atar diye düşünüyorum ama maçı üst önereceğim. 1.64 orandan. Aklınıza yatıyorsa üst olarak değerlendirebilirsiniz. Maçın kazananını düşünemiyorum arkadaşlar. Vitesse'ye güvenemiyorum. Yine bir tökezlerse Sparta Rotterdam buradan galibiyet de çıkartabilir. O yüzden galibiyet yerine 2.5 üste ve karşılıklı gol vara yönelmenizi tavsiye ederim. İlk tercihim 2.5 üst olacak. Aklınıza yatıyorsa 2.5 üst değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Geçelim buradan Fransa Lig 1'e. Ajaccio kendi evinde Strasbourg'u ağırlıyor arkadaşlar. Ajaccio ligin son sıralarında, Strasbourg da ondan bir tık üstte. Strasbourg ama gene bir şeyler yapmaya çalışıyor. Geçen hafta Marsilya'ya 2-0 geriye düşmesine rağmen Marsilya'dan puan almayı başardı. 2-2'ye getirdi maçı. Ondan önce de Toulouse deplasmanında yine 2-2 ile döndü. Gol atmaya çalışıyor. Gol de atıyor. Ben yine gol atacağını düşünüyorum. Ama deplasmanda Ajaccio'dan da gol yer diye düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden maçın karşılıklı gol vara gideceğini düşünüyorum. 1.66 oranı var. İki takım da birbirine gol Gol atar diye düşünüyorum. Ajaccio'nun da puan alması lazım. O yüzden karşılıklı gol var önereceğim. Aklınız yatıyorsa Fransa Ligi'ni çok seviyorum biliyorsunuz. Hafta sonları, pazar günleri Fransa'dan çok güzel kazanıyoruz. O yüzden bu maçı da karşılıklı gol var oynamanızı tavsiye ederim. Bir tane daha maç aldım Fransa'dan. İkisini bir kupon yapacağım. Onu da videonun sonunda bahsederim arkadaşlar. Diğer maçım arkadaşlar bir tane İsveç Ligi'nden bir maç aldım. İsveç Ligi'nde bu hafta son hafta. Östersund Norrby'yi ağırlıyor. Ligin son haftası Östersund 28 puanda, Norrby 31 puanda. Östersund yenerse Norrby küme düşüyor. Östersund playoff'lara kalıyor arkadaşlar. O yüzden Östersund'un yenmesi lazım. Kendi evinde yenebilecek de güçlü var. Çünkü Norrby deplasmanlarda çok gol yiyor. 2 gol, 3 gol yiyor arkadaşlar. Bir de şöyle bir durum var. İkili avarajda da Norrby kendi evinde Östersund'u 2-0 yendiği için Östersund'un 2 ve 3 farklı gol atması lazım. O yüzden ev sahibinden 2 gol bekliyorum ben. Ev sahibinin 1.5 üstünü önereceğim. Çok da güzel bir oranı var. 2.08 oranı var. Maçın bol gollü geçeceğini düşünüyorum bu arada. 2.5 üstte değerlendirebilirsiniz. Norrby de çünkü gol atabilir. Östersund kalesini gole kapatamıyor. Onlardan da gol bekleyebiliriz. 2.5 üst karşılıklı gol var. Bu maçta sınırları zorlayıp deneyebilirsiniz arkadaşlar. Belki de ilk yarıdan karşılıklı gol var deneyebilirsiniz. Çünkü ligin son haftası bir gol geldiği anda maç kopar diye düşünüyorum. İlk golü Norrby bile atarsa maç yani 3.5 üste bile gidebilir. Kopar diye düşünüyorum. Ama ben Östersund'un reaksiyon gösterip evinde kazanmasını bekliyorum. Sürpriz bir tercihim daha var bu maçta. Yine videonun sonunda bahsedeceğim. Ev sahibi 1.5 üst ideal tercihim olacak arkadaşlar. Geçelim buradan İspanya La Liga'ya. Celta Vigo Osasuna'yı ağırlıyor kendi evinde. İki takım da az gol atıp az gol yiyor arkadaşlar. Hele Osasuna deplasmanlarında bir tane atarsam yeter diye düşünüyor. İkinci golü bulamıyor. Zar zor buluyor. Aynı şekilde Celta Vigo da aynı. Celta Vigo'dan galibiyet de bekleyebiliriz. 1.86 oran vermişler. Ama ben Osasuna'dan bir puan almasını bekliyorum. O yüzden maçın 1-1 biteceğini düşünüyorum. Her sonuç bana 2-3 golü çıkartıyor. Ya 2-1 Celta Vigo ya da 1-1 gibi maç sonu beklediğim için 2-3 gol önereceğim. 2-3 gol oranı 1.78. Güzel bir maç olacak diye düşünüyorum. Kendi aralarındaki maçlar çoğu zaten yani 4. gol çıkmamış. Ya 1-1 ya 2-1 ya 1-1 ya 2-1. Yine 1-1 gibi bir sonuç bekleyebiliriz. Osasuna'nın dış sahadan 1-1 oynadığı, 1-1 kaldığı, berabere kaldığı maç sayısı çok. O yüzden 2-3 gol ideal tercihim olacak arkadaşlar. Aklınıza yatıyorsa 1.78'den ideal 2-3 golü değerlendirebilirsiniz. Geçelim Hollanda'dan diğer maçıma. Fortuna Sittard kendi evinde Emmen'i ağırlıyor. Fortuna Sittard rakibine göre bir tık daha iyi bir takım. Emmen ligin en kötü takımlarından biri. Volendam'dan sonra en çok gol yiyen, en kötü olan takım. Fortuna Sittard'da bu hafta Burak Yılmaz cezalı olduğu için oynamayacak ama yine gol atacak takım oyuncuları da var. Gol atacak takım burada Fortuna Sittard olacak diye düşünüyorum. Emmen'i ben yeneceğini düşünüyorum. 1.95 oran vermişler. Fortuna Sittard evinde Ajax'a bile ilk haftadan daha 2 gol atmış takımdı. İlk yarıdan 2 gol attı. Sonra Ajax 3-2 maçı çevirdi. Kendi evinde cesur futbol oynar. Son haftalarda defans yapmayı da öğrendi biraz. Normalde bir gol atıp ikinci yarı 3-4 tane gol yiyordu. Ama son haftalarda defans yapmayı da öğrendi. Yani son 3 maçında evinde gol yemedi arkadaşlar. O yüzden ben Fortuna Sittard'ın zorlanabilirdi ama yeneceğini düşünüyorum. O yüzden maç sonu 1 önereceğim. Aklınıza yatıyorsa 1.95 çok güzel bir oran. Bunu ben Bir kuponumu ekleyeceğim. Videonun sonunda anlatırım. Sizin de aklınız yatarsa bir oynamanızı tavsiye ederim. Son maçım arkadaşlar Fransa Lig 1'den Angers kendi evinde Lens'i ağırlıyor. Lens çok güzel futbol oynuyor arkadaşlar. Şu an Paris Saint-Germain arkasında ikinci sırada. Geçen hafta da Toulouse'u yenmişti, kendi evinde kazanmıştı. Angers de aksine son sırada ve 31 gol yiyen bir takım. Lens'ten deplasmanda genelde 1-0 kazanıyor. İkinci golü zor buluyor. Kazanır oranı şu an Lens'in 1.50. Kazanacağını da düşünüyorum. Ama ben Lens'ten 2 gol bekliyorum arkadaşlar. İkinci golü mutlaka atması lazım. Bu hafta atması lazım yani. Angers ligin en çok gol yiyen takımı. Kendi evinde de olsa 2-3 gol yiyor. O yüzden Lens'ten ben bu hafta 2-3 gol bekliyorum. Belki de ilk yarı kazanır oranı bile değerlendirebiliriz. Ama ben Lens'in deplasman takımının 1.5 üstünü önereceğim. Onun oranı 1.42. Lens'ten ilk yarı galibiyet de alabiliriz. Onu da değerlendirebiliriz arkadaşlar. Aklınız yatıyorsa onu da değerlendirebilirsiniz. İlk yarı 2'nin oranı da 1.97. Daha ilk yarıdan maçı koparabilir. Onu da değerlendirebiliriz. Ama ideal tercihim deplasman 1.5 üst olacak 1.52'den arkadaşlar. Dilerseniz kuponlarıma geçelim. İlk maçım dediğim gibi iki maçlı bir kupon. Fransa Ligi'nden Fransa Ligi'nin kuponu yaptım. İki maçı buradan aldım. Ajaccio Strasbourg karşılıklı gol var aldım. Az önce anlattığım Angers Lens maçında deplasman 1.5 üst aldım arkadaşlar. Bunun oranı 2.52 yapıyor. Fransa Ligi'ni iyi tutuyoruz bu arada. İyi gidiyoruz. Pazar günleri çok güzel geçiyor Fransa Ligi. Aklınıza yatıyorsa 2.52'den bu kuponu değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Diğer kuponum bu da ideal bir kupon. 3 maçlı bir kupon arkadaşlar. Burada Middlesbrough Bristol City maçını karşılıklı gol var aldım. Millwall Hull maçını 2.5 üst aldım. Vitesse Rotterdam maçını 2.5 üst olarak buraya aldım arkadaşlar. Bunun oranı da 4.90 yapıyor. Güzel bir kupon, ideal bir kupon oldu. Aklınıza yatıyorsa bunu da değerlendirebilirsiniz. Veya Vitesse maçını çıkartıp iki maçı değerlendirebilirsiniz. O zaman da 2.99 yapıyor. Vitesse zaten MBS 3 olduğu için onu çıkartabilirsiniz. Diğer maçı iki maçlı olarak değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bir de riskli bir kupon yaptım. Yine her hafta olduğu gibi yüksek oranlardan seçmeye çalıştım. Sivas'a Wigan maçını buraya aldım. Ev 1.5 üst. Celta Vigo Osasuna maçını 2-3 gol aldım. Bir de Fortuna Sittard Emmen maçını maç sonu 1 buraya aldım arkadaşlar. Bunun oranı da 6.46 yapıyor 3 maç olarak. Aklınıza yatıyorsa bu da riskli bir kupon. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Son olarak da arkadaşlar böyle sistem kuponlarınızı veya sürpriz kuponlarınızı ekleyebileceğiniz 3 tane maç söyleyeceğim. Sürpriz oranlar. Sivas'a Wigan maçını maç sonu 1 ve 2.5 üst olarak önerebilirim. 2.91 oranı var. Bir de Burgos Tenerife maçını önermek istiyorum. Geçen hafta da Burgos'tan bahsetmiştim size. Gol yemiyor arkadaşlar. Hafta içi de yine maçı vardı. İlk yarı 0 önerdim. İkinci yarı bir tane gol attı. Hatta 0-1 gol olarak da önermiştim sürpriz olarak. 90+3'te 10 kişi kalmasına rağmen bir gol de attı. Maçı 2-0 kazandı. 10 kişi kalmasına rağmen yine gol yemedi arkadaşlar. Bu hafta da yine kazanacağını düşünüyorum. Kazanır oranı 2.14. Öyle de oynayabilirsiniz. Bir tık daha arttırarak ilk yarı 0, maç sonu 1 önereceğim arkadaşlar. Tenerife'de deplasmanda ilk yarı dayanabilecek güçte. Zaten Burgos'un gol yiyeceğini zannetmiyorum. O yüzden ilk yarı 0, maç sonu 1 önereceğim. 4.84 oranı var arkadaşlar. Bir de diğer maçım Östersund Norrby. Az önce bahsettim. Maç sonu üst olarak beklediğim için ve Östersund'un kazanacağı düşündüğüm için maç sonu 1 ve 2.5 üst olarak burada da 3.72 oranla önereceğim arkadaşlar. Bu 3 maçı direkt oynarsanız 52 oran yapıyor ama bunları ayrı ayrı değerlendirebilirsiniz veya sürpriz kuponlarınıza, sistem kuponlarınıza Ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi 3 maç oynarsanız da 52 oran yapıyor ama sistem kuponu eklerseniz daha garanti olur tabii. Bugün videomuz bu kadardı arkadaşlar. 10 tane maç seçtim. 10 tane maç anlattım. Yine güzel kuponlardan, ideal kuponlardan, sisteme girecek maçlardan bahsetmeye çalıştım. Şansınız bol olsun. Bugünlük de bu kadardı. Like ve yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.